Endonezya'nın Müslüman olmasına vesile olan tarihi bir hadise var ki hepiniz biliyorsunuz. Meşhurdur. Bir Müslüman tüccar, Java adaları dediğimiz Endonezya'ya gidiyor ve kendisi orada ticaretini yapıyor. Kendisi doğru bir Müslüman olarak hareketini, hayatını ona göre tanzim ediyor. Yanına da bir tane kalfa almış, o da kendisine yardım ediyor. Kendisine gelip diyor ki efendim diyor filan kumaşı diyor şu kadara sattık diyor. 10 akçeye mesela. Diyor ki ama diyor bunun fiyatı 5 akçeydi diyor. Niye 10 liraya sattın 10 akçeye? Diyor ki efendim diyor bizim burada diyor serbest piyasa var diyor. Bu adam da oranın yerlisi. Onun için diyor alan razı, satan razı. Ve o noktada problem yok. Hayır diyor. O adamı bulabilir misin bana? Evet bulabilirim. Bu çeşitli şekillerde anlatılıyor. Ama en azından ortak bir nokta var. O adamı diyor git bana bul da getir diyor. Endonezya şu anda dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesidir. 250 milyon kadar orada Müslüman var arkadaşlar. Ve bunların Müslüman olmalarına vesile olan zahiri sebebi anlatıyorum. 5 akçe fazla kumaşı satmış diye adamı bulduruyor. Adama diyor ki kardeşim hakkını helal et. Ben burada yanlış bir şekilde bu kumaşın sana satıldığı kanaatinde olduğum için sana paranı iade etmek mecburiyeti hissediyorum. Yoksa mesul olurum. Mesul ne demek? Hakkını helal et ne demek? İlk defa duyuyorlar bunlar. Parasını verip gönderdikten sonra bu adam her yerde bunu anlatmaya başlıyor. Kalplerde tesir halk eden Cenab-ı Hak değil mi? Evet. Sana göre küçük bir fiil gibi geliyor ama Allah'ın yanında büyük bir hadisedir arkadaşlar. Cenab-ı Hak da o hadiseyi büyütüyor. O tohumu adeta her tarafa neşrettiriyor. Daha sonra bu fiil, bu yapılan iş ta kralın kulağına kadar gidiyor ve kral da bunu çağırıyor, durumu soruyor, o da anlatıyor. Ben Müslüman olduğum için, Allah'tan korktuğum için, Allah'ın hükümlerini uygulamak mecburiyetinde olduğum için böyle yaptım deyince ilk olarak kral, sonra yanındakiler, sonra da dalga dalga bütün millet Müslüman oluyor. Dolayısıyla ben İslamiyet'e fayda veremem, benim ne var ki, ne yapabilirim ki gibi bir ifadeden Üstad diyor ki özrünüz makbul değildir. Herkesin kendisine göre yapabileceği hayırlı işler vardır. İslamiyet'e icra edebileceği, yapabileceği hizmetler mevcuttur.